Efendim sırada Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Önemli bir konumuz, değerli bir konumuz bizlerle birlikte. DİNBİRDER Genel Başkanı Muhittin Hamdi Yıldırım konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim DİNBİRDER Kongresi'ni yaptı. Öncelikle hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bu kongrede hangi kararlar alındı? Hangi hedeflere odaklanılacak? Detaylarını aktarabilir misiniz?
Estağfurullah. Ben önce TV5'i kutluyorum. Aynı zamanda TV5 aracılığıyla bizi izleyen değerli kardeşlerimi de hayırlı akşamlar diliyorum. Ve İran'da cereyan eden bu helikopter kazası içinde bütün Müslüman İran halkına geçmiş olsun diyorum. Rabbim onlara eğer sağ salim o helikopter kazasından kurtulurlarsa bu çok önemli bir imtihandır. Onun için onlara geçmiş olsun diyorum. Ve sorduğunuz soruya geliyorum. Şimdi derneğimizin bir defa kurucusu Erbakan hocamız. Onun talimatıyla kurulduk ve derneğimizin amaçlarını da o tüzüğümüzde şu şekilde tadat edeceksiniz diye bize ta o zaman bir talimat vermişti. Ve biz onları 7 ana başlık altında yeniledik. Bir defa Kur'an, sünnet, icma ve kıyas fukuha esaslarına göre İslam'ın yaşanılma zemininin oluşturulması. Bu büyük bir iş. İkincisi toplumumuzun sosyal, kültürel, ahlaki, maddi, manevi varlıklarının korunması. Bunlar da çok önemli. Üçüncüsü temel hak ve özgürlüklerin muhafazası her insan için, sadece Müslümanlar için değil, ülkemizde yaşayan her insan için. Dördüncüsü insanlar arasında barış ve adaletin yerleşmesi ve en önemlisi hukukun ve hakkın üstün tutulması. Beşincisi toplumda huzursuzluğa sebep olan konuların araştırılması, nedenlerinin tespit edilmesi, çözüm yollarının ortaya konulması ve bunların da hayata geçirilmesi. Altıncısı da manen ve maddeden kalkınmış, ahlaklı ve üstün vasıflara sahip bir toplumun oluşturulmasına derneğimiz aracılığıyla katkı yapılması. Yedincisi de dini ve sosyal sahalarda çalışan özel ve tüzel kişilerle derneğin amaçları doğrultusunda çeşitli çalışmalar, birlikte çalışmalar yapılması. Şimdi bu 7 tane ana başlık bizim derneğimizin her kongrede yenilediği ve gayret ettiği çalışmalardır.
Evet. Bunu böylece özetleyebiliriz.
Efendim, bir diğer soruma geçeyim ben size o zaman. Bugün birçok meslek grubu olumsuzluklarla karşı karşıya geliyor bildiğiniz gibi.
Peki.
Din görevlileri de bunlardan birisi. Din görevlileri hangi zorluklarla karşı karşıya geliyor efendim?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi din görevlilerinin en büyük zorluklarını sıralayacak olursak şunu görüyoruz. Bir defa din görevlilerinin yetişme tarzı çok önemli. İslam'ın bir bütün olarak kendilerine öğretilip idealize edilmesi bakımından büyük zorluklar yaşanıyor. Bu zorluk nereden yaşanıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı'na verilen görevden, devletin yüklediği görevden. Devlet ne görev yüklemiş Diyanet İşleri Başkanlığımıza? Onlar itikat, ibadet ve ahlak konularında halkı aydınlatma. Oysa İslam bunlar içerisine sınırlı değil. İslam dinini bir bütün olarak öğretme esası din görevlilerinin görevi olması lazım. Sadece itikat, ibadet ve ahlak konuları yeterli değil. Oysa İslam nizamının 4 ana bölümü var. Evet, itikat bunun birincisidir. İtikat ne demek? İnanç esaslarını öğretme. Zaten bir milletin temel fikirleri inanç esaslarından çıkar. Eğer inanç esasları doğru öğretilirse, tevhid doğru öğretilirse, dost ve düşman kavramları doğru öğretilirse, mesela İslam'ın 5 tane düşmanı var. Nedir onlar? Birincisi nefis. Öyleyse nefis terbiyesi öğretilmesi lazım. İkincisi şeytan. Öyleyse şeytana karşı en büyük mücadelenin nasıl verileceği, Kur'an-ı Kerim'de 111 yerde şeytanla ilgili ayetler bize dikkatimizi çekiyor. Ey iman edenler, şeytan sizin en büyük düşmanınızdır. Siz de onu düşman edinin. Ben şeytanı düşman edinen bir yapı henüz göremedim. Ortada böyle bir yapı yok. Sadece bunu teğet geçen sözler var. Üçüncü düşman kim? İslam düşmanı kafirler.
Bunlar emperyalistlerdir, siyonistlerdir. Bunlara karşı bir diyanette bir yapılanma yok. Dördüncü düşman kim? Münafıklar. Münafıklara karşı Kur'an'da o kadar çok 32 tane temel tespit var. Onlar yok. Şimdi din görevlilerinin zorluğu nerede? Kendilerine görev olarak verilen görevin sınırı dar. Beşincisi de zalimlere karşı mücadele edecek din görevlileri. Zulme karşı mücadele edecek. Ve la udvane illa ale zalimin diyor. O kadar mühim bir şey. Şimdi bunların hiçbirisi kanuni bakımdan din görevlilerine, diyanete yüklenmiş bir görev olarak gözükmüyor. Sathi olarak, şimdi nerede yapacak Diyanet bunları? Diyanet bunları Kur'an kurslarında yapacak. Ya bir kursta öğretilecek şeyler mi bunlar? Bir defa Diyanet'in elindeki Kur'an kurslarının kurs olmaktan çıkartılıp İslami eğitim merkezlerine dönüştürülmesi lazım. Bu yeterli değil. İmam Hatip okulları diyoruz. İmam Hatip okullarında bugün müfredatın %60'ı 70'i diğer fizik, kimya, matematik vesaire, tamam bunlar da olsun ama temel dini ilimlerin orada öğretilmesi lazım. Orada öğretilmiyor. İlahiyata geliyoruz. İlahiyatta da öğretilmiyor. Şimdi bu konuda çok cani bir dikkat bir yazıyı size okumak istiyorum. Bu Diyanet'te yıllar boyunca görev yapan rahmetli Bekir Topaloğlu hocamızın, Profesör Doktor Bekir Topaloğlu hocamızın hatıralarında yazdığı çok önemli bir yazıdır. Diyor ki İmam Hatip Okulu'nun 6. ve 7. sınıflarındayken rahmetli Nurettin Topçu'nun şu sözü hem zihnimi hem gönlümü zorluyordu. Ne demiş Nurettin Topçu? Din adamlarımızın ideali yoktur. Bu tespit Nurettin Topçu'ya aittir. Ama bunu Bekir Topaloğlu hocamız hatıratına alıyor. Ve diyor ki din adamlarımızın ideali yoktur. Onların bütün amelleri, emelleri salla başını al maaşını düsturundan ibarettir. Niye Bekir Topaloğlu bunu alıyor? Ben diyor bu Nurettin Topçu'nun bu sözlerini önce reddettim diyor. Buna inanmadım. Fakat yıllar ilerleyip de yakın ve uzak çevremi tanıdıkça hak vermeye başladım. Biz ilahiyatçılar, din görevlileri, eğitimciler, dava adamları kendimizi beşeri, şahsi ve nefsani seviyemizi aşamıyoruz. Neden? İşte bunun ilacı var. Cihat şuuru öğretilmiyor.
Cihat dersi yok. Kur'an-ı Kerim'de 544 tane cihat ayeti var ama Diyanet'in görevlileri arasında cihadı öğretmek diye bir şey yok. Neden cihadı öğretmek yok? Çünkü ülkeyi sömürecek olan emperyalistler kendilerine mani olacak bir ibadeti müfredata sokturmuyorlar. Ne milli eğitimde var, ne orada var, ne orada var. Onun için Erbakan hocamız, siz din görevlilerini cihatla şuurlandırma göreviyle yükümlüsünüz diye bizim derneğimizi kurarken bize de bir görev verdi. Bu da çok önemli. Onun için Bekir Topaloğlu'nun yazısı biraz uzun. Ben onu bütününü okumayacağım. Ve sadece Bekir Topaloğlu, Profesör Doktor Bekir Topaloğlu, günlerim böyle geçti, sayfa 405. Hatıratında yazdığı notlar bunlar. Yılların alimi, İmam-ı Maturidi uzmanı. Kendisi gerçekten, ben kendisini tanıyorum. Ve kendi yaşadığım köyün, Trabzon'un o da bir ilçesinde, köyünden kendisini çok kere ziyaret ettim. Bu gerçeği bilmemiz lazım. Din görevlilerinin en büyük zorluğu dinimizi bir bütün olarak öğretmelerine ait eğitim eksikliği var. Sonra din görevlileri her vatandaşa eşit mesafede olmaları lazım. Ama gelen iktidar, giden iktidar Diyaneti kendi arpalığı zannediyor. İktidarlar Diyanete asla karışmamaları gerekiyor. Özerk olması lazım. Şimdi öyle bir durum gözükmüyor. İktidarlar Diyaneti bir aparat gibi kullanıyor. Bu sefer de o tarafa doğru bir önemli erozyon meydana geliyor. Sonra din görevlilerin özlük hakları sendikalar tarafından savunuluyor. Ama bu yeterli değil. Din görevlilerinin gözü dünyalıkta olmayacak. Bunun olmaması için de gerekli maddi desteğin kendilerine her bakımdan hazırlanması lazım. Bu da önemli bir sıkıntı. Sonra din görevlileri en büyük şeyi toplumda saygınlığının korunması gerekir. Şimdi siz sokağa çıktığınız zaman bir din görevlisinin din görevlisi olduğuna dair emare görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Kimse görmüyor. Halbuki din görevlilerinin statüsü yükseltilmesi lazım. Neden? Ülkenin fikir mayasını, maneviyatını, kökünü, inancını öğreten onlar veya temsil eden onlar. Onun için Diyanet İşleri Başkanlığı kimsenin aparatı değildir.
Hiçbir siyasi kuruluş oraya etki edememesi lazım. Onlar her milletin bütün evlatlarına eşit mesafede dini anlatmaları, bütün olarak anlatmaları lazım. Ha, milletin evlatlarından kimisi buna tam sarılır, kimisi efendim yılda bir defa bayramdan bayrama gelir, kimisi efendim farklı durumlar olur. Onlar onların tercihi. Ama siz milletin inanç değerlerini onlara bir bütün olarak aktarmanız gerekiyor. Bir kültür olarak değil, bir yaşam tarzı olarak aktarmanız lazım. Zorluğun birisi de din sanki bir kültürmüş gibi anlatılıyor. Din kültür değildir.
Efendim
Dinin oluşturduğu bir kültür var.
Evet.
Ama dinde mükellefiyetler var. İbadetler üç kısım. Ferdi ibadetlerimiz, cemaatle mükellef, cemaat olarak yapmamız gereken mükellefiyetler, düzen olarak, devlet olarak yapmamız gereken mükellefiyetler. Dinimiz devlete bir mükellefiyet yüklemiyor mu? Adaleti ayakta tutun demiyor mu? Hakkı üstün tutun demiyor mu? İşi ehline verin demiyor mu? Faizi kaldırın demiyor mu? İçkiyi kaldırın demiyor mu? Hırsızlık yapmayın demiyor mu? Devlet malından çalmayın demiyor mu? Bunları din adamları nasıl anlatacak? Görevinin neresinde var?
Sayın Yıldırım, artık süremizin de sonuna geliyoruz. Toparlamanızı rica edeceğim sizden.
Yani şimdi o kadar büyük sorular soruyorsunuz, kısa zamanda toparlayalım. İşte bu kadar toparlanıyor. Evet, şimdi bir defa din görevlilerinin en büyük zorluklarından birisi de Diyanete yapılan sistematik saldırılar. Ülkemizde bu saldırılar hiç ardı arkası kesilmiyor. Yani dini savunan orada bir avuç insan herkesin bir hedef tahtasına koyduğu bir şey. Halbuki din herkese lazım. Diyanet asla ve kata, bakın bunu bilerek söylüyorum. Diyanet hükmü şahsiyet olarak hedef tahtasına konulacak ve onun şanı, şerefi milletin gözünden düşürülecek bir kurum değildir. Çok izzetli bir kurumdur. Türkiye'de 3 tane önemli kurum var. Birisi Genelkurmay, askerimizi temsil eder. Birisi din adamları, milletimizin inancını temsil eder. Birisi de öğretmenlerimiz, onlar da eğitimimizi temsil eder. Bunları göz bebeği gibi korunması lazım.
Eğer bunlar korunmazsa ve bunlarda denge gözetilmezse din adamlarının yetiştiği alan idealist bir alan olmuyor ve her zaman vurun abalıya diye efendim eskiden vardı zaten tonla, şimdi de var, şimdi de var. Efendim bir tek din adamının, din görevlisinin yaptığı bir hata bütün din görevlilerine mal edilmeye çalışılıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Her meslekte çeşitli yapılanmalar, çeşitli insanlar hata edebilir. Ama din görevlileri dediğimiz zaman bütün bir camiadır. Bu camianın tamamının toplum nezdinde saygınlığının yükseltilmesi ve İslam'ı anlatacak, yaşayacak, yaşatacak, dinimizi öğretecek, dünyamızı ve ahiretimizi garantiye alabilecek, ülkemizin birliğini, bütünlüğünü sağlamayı görev olarak alabilecek idealist din adamlarının yetiştirilmesi lazım. İşte bu derneğimiz bunun için 6. kongresini dün yaptı. Allah razı olsun. Saadet Partisi Genel Başkanımız da davet ettik, geldi, orada bize görevimizi hatırlattı. Biz ona da teşekkür ediyoruz. Kim geldiyse Allah onlardan razı olsun. Bizim hiçbir siyasi partiyle bir problemimiz yok. Ya bizim zihniyetlerle problemimiz var. Din adamları İslam'ın dışındaki hiçbir zihniyeti kabul edemezler. Ne kapitalizm ne liberalizm. Ne sosyalizm ne şu ne bu. Biz Allah'ın bize emrettiği esaslara göre ülkemizin insanların inanmasını, ona göre yaşamasını isteyen bir topluluğuz. Olay bundan ibarettir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizden ve katkılarınızdan dolayı.
Estağfurullah, ben de teşekkür ediyorum hem sizlere hem de bizi izleyenlere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar efendim.